Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, 1-15 Ağustos tarihlerine niyet aldım bu açılım için. Sizler dileklerinizi tutarak beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Hemen açıyorum fincanımı ve yorumlamaya başlıyorum sevgili Oğlak Burcu'm. Evet arkadaşlar, şöyle birlikte bakalım isterseniz ilk önce. Evet. Evet sevgili oğlaklar. Şimdi arkadaşlar bir ani bir dönüşüm, değişim gösterdi hayatınızda. Bir özellikle şöyle söyleyeyim, mesleki konular, işler, işte sizin veya yakın çevrenizden, ailenizden birisinin işte bir mesleki anlamda değişikliği, bir bitiş, yeni bir başlangıç, bir döngü görünüyor. Hayırlı, güzel bir başlangıç var. Güzel böyle ilerleyecek olan bir şeylere başlanıyor. Ben açıkçası bir de böyle anahtar tuttuğunuzu görüyorum elinizde. Ferah, aydınlık da bir kapıyı açıyor bu anahtar. Sizin için dediğim gibi özellikle mesleki iş anlamında sizin veya ailenizden birisinin çok güzel bir başlangıcı var arkadaşlar. Hayırlı görünüyor inşallah. Şimdi Oğlak burçları olarak içinizde biriktirdiğiniz bir takım konuları görüyorum. Çok fazla biriktirmişsiniz. Çok içinize atmışsınız, susmuşsunuz arkadaşlar. Sustuklarınızı konuşacaksınız. Ne ile ilgili sustuysanız, tolere ettim, alttan aldım, sustum, tamam dedim dediğiniz ne varsa artık konuşma zamanı diyeceksiniz. Artık susmayacağım, konuşmak istiyorum. Çünkü gerekli. Çünkü artık yapmam gerekeni biliyorum bu anlamda diyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın, burada içinizi döküyorsunuz. Muhatabınız her kimse sizi çok dikkatli dinleyecek. Söyleyeceklerinizi önemseyecek. Çünkü siz çok fazla böyle içinizi açan, içinizi döken bir yapıda değilsiniz. Bu defa çok konuşacaksınız ve söyleyeceksiniz. Etkide bırakacaksınız. Söylediğiniz her sözü çok uzun süre düşünecek konuştuğunuz insan. Uzunca bir süre gerçekten söylemek istediğinizi anlayacak. Ve arkadaşlar ben burada aynı zamanda sizin böyle bir kişiyle omuz omuza el ele verdiğinizi görüyorum. Bunu şöyle de yorumlayabilirim. Sonuçta kolektif yapıyoruz açılımımızı. Bir arkadaşınız, bir dostunuz, bir ortak olabilir. Birlikte çıkacağınız bir yol olabilir, böyle yorumlanabilir. Veya arkadaşlar sevdiğiniz insanın, yanınızda olmasını istediğiniz insanın yanınızda oluşu olabilir. Yani aslına bakarsanız her iki durumda da size güç veren bir el, bakın güç veren.
Böyle size iyi hissettiren bir el yanınızda, elinizi tutmuş. Ben buradayım diyor, buradayım, senin yanındayım ve sana destek olmak istiyorum diyor. Böyle bir durum yaşanıyor. İnşallah hayatınızda biraz böyle evraklar, işte kağıtlar, imzalar görünüyor. Burada bir bayrak çıkmış ki bayrak resmi dairedir biliyorsunuz arkadaşlar. Resmi daireyle bir işiniz olabilir. Gidersiniz, gelirsiniz. Ama hayırlı kapıları da zorluyorsunuz ve inşallah açılıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bir ev gösteriyor burada ama evin içerisinde özellikle çok büyük bir nazar göz etkisi görünüyor. 3 zaman önce bu evin içerisinde bir nazar göz etkisi olmuş. Kumral bir bayandan gözdeymiş diyor. 3 vakittir bu evde huzur yok. 3 vakittir bu evde kavga var, tartışma var. İçeride olan dışarıda, dışarıda olan içeride. Sınır diyor kalmamış. Yani konuşulan içeride yaşananlar dışarıdan bilinir. Dışarıdakiler içeri gelir. Dışarıda yaşananlar içeride bilinir. Burada birazcık böyle sıkıntılı bir durum gösterdi ama bu nazarın, bu gözün etkisinden belki kaynaklandığının farkında değilsiniz. Bunu yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. Ama fark edeceksiniz, farkına varacaksınız. Evinizde, dilinizde dua. İnşallah arkadaşlar bu etkiden kurtuluyorsunuz. Böyle güzel bir ferahlık oluyor ev içerisinde, hane içerisinde diyebilirim. Bir kişinin de işi olmuyormuş. Bakın buna bağlı olarak bir kişi diyor ki yani nasıl olmuyor? Her zaman olan şey nasıl olmuyor? Buradan da anlayabilirsiniz. Her zaman iyi giden, işte yolunda giden bu durum şimdi neden bozuldu? Anlayamıyorum dediğiniz noktada bu nazarın etkisini zaten fark edeceksiniz. Ama geçiyor Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar çok çok düşünen bir adam, bakın burada böyle bir düşünceler içerisinde ama bu adamın düşündüğü şeyler açıkçası düşündükçe daha çok karışıyor kafası. Bu sizsiniz veya aklınızdaki kişi. İçinden çıkamaz bir hal almış durumlar, kendi içinde düşündüklerinden duygusal durumlar, daha çok duygusal bir konuyla ilgili olduğunu görüyorum. Köprüler yıkıldı mı, bitti mi, gitti mi, bir daha görüşmeyecek miyiz, görmeyecek miyim, bir daha asla sesini duymayacak mıyım, ne olacak, ne yaşayacağız bu noktadan sonra gibi düşünceler ve kendini durduran bir adam, kendini durduran bir kadın görüyorum. Bir müddet daha böyle uzak kalmak isteyebilirsiniz birbirinizden. Bir müddet kendinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Belki gerçekler var, gerçeklerle yüzleştiniz. Tam şu anda bir şeyleri kabul etmek aşaması veya tolere etmek aşaması. Şu an bir zaman geçsin. Gönül işinizle ilgili özellikle söylemek istediğim arkadaşlar, biraz sabır ve biraz zamana ihtiyacınız var. Her şey hemen çözümlenmeyecek ama çözümlenecek inşallah.
Şimdi arkadaşlar Y harfli bir insan diyor, sırtınızdan vurmuş mecazen. Sizi gerçekten yaptığı bir şey, bir hainlik, bir yanlış bir şey, bir yanlış bir durum. Kendinizi çok bitkin hissediyorsunuz bundan dolayı. Beklemediğiniz bir insandan beklemediğiniz bir yanlış gördünüz. Yüzleşiyorsunuz, bir ayna var karşınızda, aynaya bakıyorsunuz. Kendinizi belki de suçluyorsunuz. Ben bu insana niye güvendim ki bu kadar? Bana bu yanlışı yapacak kadar. Ben neden ona güven duydum, bunu belli ettim. Kendinizi suçlamayın arkadaşlar. Her insan kendini yaptığıyla kendisini belli ediyor. Burada sizin bir suçunuz, bir kabahatiniz yok ki. Şimdi bir telefon haberiyle aniden bir böyle ayağa kalktınız. Bakın bir telefon geliyor. Aniden ayağa kalkıyorsunuz. Burada gelen haber çok güzel. Ve sizi harekete geçiren bir haberdir. Bu özellikle iki kişiye de söylüyorsunuz, iki kişiye ve size diyor ki gözün aydın. Ben de çok sevindim. Burada bir sevinciniz, telefon haberinden gelen bir sevincinizi görüyorum. Bir de bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım için şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Yeni bir durumun içerisindesiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ama bakın orada orayla uğraşıyorsunuz. Evet, oradasınız, o konumdasınız. Ama sanki kafanızı çevirmişsiniz, arkaya bakıyorsunuz. Yani şu anki işinize odaklanmıyorsunuz veya şu anki ilişkinize odaklanmıyorsunuz. Geçmişte bir şeyler var, aklınızdan çıkaramadığınız. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım artık şu anda var olan koşullara odaklanma zamanı. Geçmiş geçmişte kaldı. Geriye dönüp bakmanızın bir anlamı var mı? Hayır, yok. Bu noktadan sonra biz size bir çözüm yapar mı bu durum? Hayır. Gelecek günler inşallah çok daha güzel ve şu anı da kaçırmamaya çalışın. Geçmişe takılı kalmayın ve inşallah güzel bir şekilde gelecekle ilgili ben açıkçası mutlu, mutlu, huzurlu süreçlerinizin olacağını görüyorum arkadaşlar. Ve sevgili dostlarım, özellikle ailenizle ilgili bir takım konular, bakın ailenizle alakalı, aileden bir kişiyle alakalı veya kafanıza taktığınız bir şeyler varsa bununla ilgili de bir sıkıntı gidecek diyor. Bir sıkıntınız gidecek diyor İnşallah sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dileğiniz oluyor bir kere, denemekten vazgeçmeyin. İnşallah bir kere daha belki deneyeceksiniz ve bu defa olacak dilediğiniz, istediğiniz şey. Şimdi bir başarı, bakın burada bir şeyi başaracaksınız diyor. Tam da böyle evet oldu, başardım dediğiniz noktada birilerinin de Bir kıskançlığı görünüyor. K harfli birisi var arkadaşlar. Bu kimdir? Çok kıskanıyor sizin kariyer anlamında, iş anlamında veya eğitim anlamında bir başarınızı. İsminde soy isminde K gördüm. Böyle gözleriyle bakıyor. Ama onun kıskançlığının size bir zararı olmaz. Kendine bir zararı olur arkadaşlar. Böyle kötü duygunun insanın kendisine zararı olur. Bir başkasına bir zararı olmaz. Şimdi arkadaşlar bir yaşça büyük bir adam geliyor ve sizinle önemli bir konuda konuşuyor. Bu tabii ki tanıdığınız, diyalogda olduğunuz iş icabı veya başka bir konuda diyalogda olduğunuz bir insan diyor ki gel anlaşalım, bak gel burada böyle bir şey yapalım. Bir şeyle anlaşacaksınız, bir uzlaşma olacak, bir anlaşma olacak. Bir şeyleri anlayacaksınız. Ha öyle mi diyeceksiniz? Önemli bir konuşma yapacaksınız İnşallah arkadaşlar. Ve sonrasında iki vakit sonra, yani 2 hafta ya da 2 ay sonra bu konudan 2 hafta ya da 2 ay sonra arkadaşlar bir böyle burada attığınız adımın bir güzelliğini göreceksiniz. Ya bu kişiye bir destek olacaksınız ya bu kişi size bir destek olacak ama iki vakit sonra özellikle bu konuyla ilgili asıl hayrı görüyorsunuz diyor. Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.